Hani gülmek lüks olmuş, biz kahkahadan bahsediyoruz yani, anlamıyorum, bilmiyorum, bana şey geliyor.
Gülmek neden lüks olmuş Hakan'cığım?
E zor insanların hayatları.
Neden?
E zor yani, her şey zor yani. Bir sürü problem var yani. Evde dırdır problemi çeken var. Ekonomik problem çeken var. İşimden atılır mıyım? Yarın işsiz kalır mıyım diye düşünen var. Nasıl gülsün bu insan?
Tamam. Peki ben de sana o zaman şöyle söyle gülsün bu insan. Bunlar var ama en azından bir dakika, en azından yukarıda savaş uçakları uçmuyor.
Sokakta gasp var, orada bilmem ne var, terör var.
Bombalar atılmıyor. Yanında insanlar ölmüyor. Kolları bacakları patlamıyor. Ülkeni çıplak çocuklarla böyle kolu bacağı kırılmış çocuklarla terk etmek zorunda kalmıyorsun. Vatanındasın. Doğru mu? Birazcık da şey olun yani. Biraz da insanların şey olması lazım. Biz şu an ne yapıyoruz, bu kadar konuşuyoruz? Fasulye pahalı. Pahalıysa pahalı, yapacak bir şey yok.
Nasıl ya?
Çalışacaksın. Fasulye yemeyeceksin. O zaman ucuz sebze yiyeceksin.
Bir şey söyleyeceğim. Dün bir bebek markete gittim.
Gün geçmiyor ki saçmalama listesine bir yeni kişi daha eklenmesin. Ya biz bomba yemiyoruz. Ya ne yapalım bomba yemiyorsak? Siksinler mi bizi yani? Ya öyle bir hale geldi ki ya fasulye yemesinler. E ya tam olarak bu halktan ne istiyorsunuz? İstediğiniz şey ne? Bu fakirler ne yesin? Bir perhiz listesi hazırlayın. Hazırlayın yani. Hazırlayın da halka sunalım. Deyin ki ulan siz bunları yiyin. Ot yiyin. Yaprak yiyin. Bunu yiyin yani. Ya bir fasulye dediğin kuru fasulye en uygunu alabileceğin veya en alttaki kesimin alabileceği bir yiyecek türü. Ya onu da yemesinler. Bunu yemesinler. Şunu yemesinler. Ne yesinler ya bu insanlar? Derdiniz ne ya? Yok biz bombalar altında değiliz. E tamam, bombalar altında değilsek illa sikilmemiz mi lazım yani? Bu mu? Yani senin çözümün bu mu yani?